İlk videoda bir şey yaptık. Bir duygunun adını koyduk. Bastırılmış öfke. Şimdi burada başka bir şey yapacağız. Bu duygunun nasıl oluştuğunu ve neden yıllarca aynı şekilde çalıştığını netleştireceğiz. Çünkü bir şeyi fark etmek başka, onu anlamak başka bir seviyedir. Bir olay oldu. Canın sıkıldı ama bir şey demedin. İçinden şunlar geçti belki. Şimdi ben sorun çıkarmayayım. Bunun için tartışsam ne olur? Boş ver, uzatmaya gerek yok. Ama gün bitmedi. Aynı gün içinde başka bir yerde, başka birine orantısız bir tepki verdin. Ya da tamamen sessiz kaldın. Öfke kalıtsal bir sorun olarak hayatımıza girmez. Öfke bir sınır ihlaliyle başlar. Biri sana fazla gelir, bir şey istemediğin halde olur, bir hayır kelimesi boğazında takılır kalır. Ama sen onu orada ifade etmezsin. Çünkü çoğumuz öfkeyi sonradan değil, çok erken yaşta tehlike kodu olarak öğreniriz. Çocukken sana kimse öfken yanlış demedi belki. Ama şunları dedi. Abartıyorsun, sus artık, bunun için mi ağlıyorsun, büyütme. Ve fark etmeden şunu öğrendin. Hissettiğin şey önemli değil, uyum sağlamak önemli. Tepki verirsen ortam bozulur, sessiz kalırsan herkes rahatlar. İşte burası kritik. Çünkü sen sustuğunda odadaki gerilim düşer. Annen rahatlar, baban sakinleşir, ortam düzelir. Ve sen şunu zannedersin. Ben iyi bir şey yaptım. Ama aslında yaptığın şudur. Kendini geri çekersin. Ve beynin o an şunu kaydeder. Sessizlik eşittir ödül. Uyum eşittir güvenlik. Tepki eşittir risk. Bu bir karakter özelliği değildir. Bu öğrenilmiş bir hayatta kalma refleksidir. Yıllar geçer. Artık çocuk değilsindir. Ama refleks aynıdır. İş yerinde sana bir haksızlık yapılır, içinden bu doğru değil dersin ama sorun çıkaran olmamak için susarsın. İlişkinde bir sınır aşılır, canın yanar ama ilişki bozulmasın diye idare edersin. Ve sen buna olgunluk dersin ama içeride bir şey birikir. Kendini ifade etmekten kaçındığın her an içine bir öfke tohumu ekersin. Bu tohumlar zamanı gelince mutlaka mahsul verir. Gece yalnız kaldığında, başını yastığa koyduğunda zihnin sana şunu yapar. O sustuğun sahneleri tekrar tekrar önüne getirir. Çünkü veremediğin tepki bedende kalmıştır.
Öfke yok olmaz. Asla. Sadece yön değiştirir. Dışarı çıkamayan öfke içeri döner. Ve şuna dönüşür. Sürekli gerginlik, kendine kızma, sabırsızlık, niye herkes beni zorluyor hissi. Artık öfke başkasına değil sana çalışıyordur. Burada çok yaygın bir yanılgı var. Birçok insan şunu söyler. Ben öfkeli biri değilim. Ben olgunum. Ben kendime hakimim. Ben kimseyle kavga etmem. Ama kimse sana şunu sormaz. Peki bu durumda sen ne hissediyorsun? Sorunun üstünü kapatmak sağlıklı değildir. Sessiz kalmak olgunluk değildir. Çoğu zaman bu kendini iptal etmektir. Bastırılmış öfke sadece zihinde kalmaz. Vücut taşır. Çene sıkıdır, omuzlar gergindir, nefes yüzeyseldir, mide kolay gerilir. Ama sen buna bambaşka isimler verirsin. Stres, yoğunluk, yorgunluk, hayat böyle. Hayır, bu ifade edilmemiş bir enerjidir. Ve bir noktada iki uçtan biri olur. Ya en küçük şeyde patlarsın ya da hiçbir şey hissetmezsin. İkisi de aynı yerden gelir. Uzun süre tutulmuş, ifade edilmemiş öfkeden. Bastırılmış öfke kırıp dökmek demek değildir. Asıl mesele şudur. Kendini ifade etmek, hakkını savunmak, yanlışa itiraz edebilmek. Şimdi sana bir örnek vereyim. Bir işe başladın ama bu iş şartları oluşmadan kazanç sağlamayacak. Çevren sürekli soruyor. Ne oldu? Var mı bir gelişme? Emin misin? Olacak mı? Sen onların endişesini fark ediyorsun, gerginliği bastırıyorsun ve diyorsun ki, endişenizi anlıyorum, merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Ama bu aslında şudur. Sen kendini bastırdın ve onların endişesini de sırtlandın. Geçmiş olsun. Şimdi burada dur. Kendine şu soruyu sor. En son ne zaman istemediğin halde tamam dedin? Ve bedenin o an ne yaptı? Bu soruya dürüstçe cevap vermen şimdilik yeterli. Bastırılmış öfkenin sana ne zaman yüklendiğini, hayatında nelere mal olduğunu anladığın gün iç özgürlüğün başlar. Çünkü bu silip atabileceğin bir duygu değil ama onunla nasıl uyumlu yaşayacağını öğrenebileceğin bir duygu. Bu konu burada bitmiyor. Sadece adım adım ilerliyoruz. Bir sonraki videoda şunu konuşacağız. Bastırılmış öfkeyle patlamadan, kaçmadan, kendini inkar etmeden nasıl yaşarsın? O yüzden abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kal.